Tabii konuya İslam coğrafyası ve İslam dünyası gözüyle baktığımız zaman ister istemez ortaya çıkan, az önce hocamızın da vurguladığı büyük bir sorunun, yani İslam dünyasının içinde bulunduğu sorunlar yumağının sadece bir yanını orada gördük ve ister istemez insan kendi kendine şu soruyu soruyor. Niçin İslam dünyası bu halde? İslam dünyası niçin bu halde ve İslam dünyası niçin bu halde deyip de onun sosyal yapısına, ekonomik yapısına, kültürel boyutlarına, uluslararası ilişkiler boyutuna ya da dünyadaki söz sahibi olma noktasında bulunduğu ağırlığa baktığımız zaman ortaya çıkacak cevap aslında bizleri hiç mutlu etmiyor. Yani İslam dünyasının bugün içinde bulunduğu duruma baktığımız zaman hele hele onun tarihini de ele alarak geçmiş yüzyıllar, yüzyıllar içerisinde oluşturduğu kültürel miras, o yönden baktığımız zaman şu soruyu tabii soruyoruz kendimize ama bir yandan da şunu söylemekten kendi kendimizi alamıyoruz. Biz aslında İslam memleketleri, memleketleri olarak bu durumda olmamalıydık. Çünkü tarihin en kadim uygarlıkları bu coğrafyada ortaya çıktı. Sabahki bir bildiride anlatıldı. İnsanoğlunun yeryüzüne gelişinin öyküleri bile hep Orta Doğu kökenli anlatılır ve bu sözünü ettiğim coğrafyaya baktığımız zaman e, bu coğrafya bugün çoğunlukla İslam ülkelerinin yaşadığı topraklardır ve İslam ülkelerinde insanın içi, yani içinde bulunduğu koşullara baktığımızda, örneğin ben son zamanlarda biraz özel bir merak olarak Suudi Arabistan'daki sosyal yaşantıyı değerli değişik kaynaklardan, yabancı kaynaklardan vesaire vesaire öğrenmek için bir çaba içerisine girdim ve özellikle kadının statüsü nedir? Kadın ne durumdadır? Bu konuları incelemeye başladığım zaman aman Allah'ım, yani bugün oysa bizim kendi dinimizde, inancımızda, kültürümüzde, İslam kültüründe kadın o denli kutsanırken, o denli önemli bir e, önemli bir noktada görülürken, cennet bile annelerin ayağı altında denilirken, kadın nasıl böyle bir dünyada böyle bir yaşantıya razı olabilir ya da böyle bir konumda bırakılabilir? Bu İslam'ın kendi suçu olabilir mi? Bana göre kesin değil. Neden değil? Şundan değil. Aslında dünya tarihine baktığımızda, dünya tarihinde bilimlerin gelişimine baktığımızda, evrimine baktığımızda İslam dünyası Avrupa'da Rönesans'tan çok daha önce Rönesans'ı yakalayacak gelişmeler göstermişti. Ama ne olduysa birden rüzgarlar tersine döndü ve rüzgarların terse dönmesiyle birlikte İslam dünyası o bilimsel uyanışın önünü anlaşılmaz bir şekilde bir anda kapadı.
Ve o kapama, tabii bu bir anda, her tarafta bir anda aynı anda olan bir şey değil. Yüzyıllar boyunca işte kimi ileri gitmeler, kimi geri gelmeler oldu, kimi bir takım merkezler bilimde öne çıktı, kimi merkezler geriledi. Dünyada İslam dünyasının haline baktığımız zaman ve en sonunda şunu çok net, açık bir şekilde görüyoruz. onuncu yüzyılda, on birinci yüzyılda, on ikinci yüzyılda, hatta on üçüncü yüzyılda İslam dünyası bilimsel anlamda büyük adımlar atarken ne oldu da bu gelişimin önü bir anda tıkandı ve en sonunda döne dolaşa, döne dolaşa, döne dolaşa döndük, dolaştık, geldik. Az önce Abdüselam hocamın anlattığı o görüntülerle, o çirkin görüntülerle karşı karşıya kaldık. Bugün emperyalizm Orta Doğu'nun üzerine çöreklenmiş. Yeraltı zenginlikleri, yerüstü zenginlikleri, insan kaynakları, kültür varlıkları hiçbir şeyi önemsemiyor. Onun tek bir şeyi var: ırkçı kapitalizm, ırkçı sömürgecilik anlayışı ve onunla birlikte insanı sömürmek, tarihi sömürmek, onun dinini sömürmek, iliğini kemiğini kurutmak, iliğini kemiğini kurutmak ve ondan hareketle de açıkça söylemek gerekiyorsa İslam dünyasının canına ot adamak. Bugün bunu artık hepimiz görüyoruz. Bunu çok net bir biçimde görüyoruz. Fakat değerli arkadaşlarım, şunu sormamız gerekiyor. Ne oldu? Niçin bu duruma düşüldü? Şimdi çok bir genel, tabii zamanın sınırlı olduğunu da bilerek ve bunlar tabii ki bildiride daha çok geniş bir şekilde anlatılacak ama şunu ifade etmek durumundayız. Aslında İslam dünyasında İslam dininin özünü oluşturan, İslam dininin temel kaynaklarına bakıldığında onda bilime, akla, ilerlemeye ve gelişmeye aykırı hiçbir şey göremezsiniz. Bu toplum yaşantısında da böyledir, dini yaşamda da böyledir, başka yönlerden de böyle, böyledir ve dinin temel kaynakları hep akıldan, bilimden, araştırmadan yana olmuştur. Peki yedinci yüzyılda İslam dünyasında bu yeni dinin gelişi ve o yeni dinin, dinin bu olaylara bakış evresine kadar dünya bilimde neredeydi? Şunu hemen söyleyelim. O yüzyılda aslında Avrupa'ya baktığımız zaman Avrupa'da, hani bugün işte Batı ile Doğu'yu karşılaştırdığımız zaman o mekanlar öne çıktığı için onu söylüyoruz. Bu sözünü ettiğim mekan, bu sözünü ettiğimiz coğrafya Orta Çağ'ın katı dayatmaları altında inim inim inliyordu. İnim inim inliyordu. Yani o sözünü ettiğim coğrafyada, özellikle Akdeniz dünyasında geçmiş yüzyıllarda, yani milattan önceki yüzyıllarda, antik dönem dediğimiz dönemde çok önemli akılcı uyanışlar olduğu halde yeni gelen din ve onun tabii ki o temel görüntüsüne etkilen, eklenmiş yeni Aristoculuk düşüncesi ya da işte diyelim ki e, doğrudan doğruya skolastik algı veyahut da diyelim ki doğrudan doğruya e, Yani Hristiyanlığın katı dayatmaları altında Engizisyon mahkemelerinin aklın ve bilimin önünü tıkama çabalarıyla o sözünü ettiğim coğrafyada aslında Avrupa koyu bir karanlığın içine doğru yuvarlanmaktaydı. Ondan yaklaşık bin yıl öncesine gittiğinizde Akdeniz dünyasında canlı bir bilimsel uyanış oluşmuştu. Sokratesler, Platonlar, ondan sonra Aristotelesler, Aristoteles'in Organon adlı temel mantık kitabı derken Arşimet, Arşimet'in çok önemli buluşları. Nedir örneğin? Örneğin değerli arkadaşlarım, örneğin bir vidanın yani çapını hesaplamayı ve vidanın hareketiyle birlikte ona uygulanan kuvvetle birlikte yukarıya işte bir maddenin ağırlığının kaldırılması hesaplarını yapmış. Ne kadar önemli bir şey. Vidaların hesapları diyoruz buna. Başka ne yapmış? Örneğin parabol hesabı olarak daha sonra ortaya çıkacak, yani bir yamuğun ya da bir şeklin en küçük biriminden ve onun yüz ölçümünden hareketle alan hesaplamalarına yönelmiş. Aynaların, aynaların odak noktasına doğru gelen ışığın yansımalarını ve o yansımalardan ortaya çıkan açıları, ışığın yoğunlaşmasını ve o yoğunlaşan, yani belli bir açıdan bir aynaya gelen e, ışığın yansımasıyla birlikte herhangi bir madde üzerine uygulanan o enerjinin orada oluşturacağı işte e, kaloriyi, orada ulaş, oluşturacağı sıcaklığı, bunları hesaplamış. Bunlar çok önemli buluşlar. Suyun kaldırma gücünü. Hani bunlar hep bilinir ya, evreka evreka diye dışarı çıkmış güya. Ve ne olmuş? Ama şunu biliyoruz biz. Hristiyanlığın gelişiyle birlikte o biliyorsunuz Roma'ya karşı bir mücadele olarak ortaya çıktı. Şu kapıyı kapatır mısınız? Kusura bakmayın hocam, ben çok etkileniyorum. Yani, yani evet, evet, evet. Evet. Böyle bir sözünü ettiğim ortamda Hristiyanlığın gelişi, işte tabii ki Roma'ya karşı mücadele ve sonunda çok tanrılı dinlerden gelen bu yapıtlar ve eserler, bunlar, bunlar, bunlar çok tanrılı bir günah döneminin eserleridir diye adeta buldozerlerle ezilir gibi yok edilmişlerdir. Büyük kütüphaneler ortadan kaldırılmıştır. Aklın ve bilimin önü tamamen tıkanmıştır ve Engizisyon ne derse kural olarak uygulanan odur. Detayları var, giremiyorum. Zamanın sınırlı olmasından dolayı, dolayı ve sıçrıyorum. Geldik İslam dünyasında o uyanışa. Biliyorsunuz bugün de ifade edildi. İslam dünyasında temel kural ikra sözüyle başlar. Süreç. Oku, Yaradan Rabbinin adıyla oku. Okumak öne çıkarılmıştır. Ve Ondan sonra gerek hadislere ve gerekse Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine baktığınız zaman ilim hep kutsanmıştır. Mesela Hazreti Peygamber'e ait şu sözü hepimiz biliriz. Ne diyor? İlim Çin'de de olsa gidip alınız. Ya da ne diyor? Dediği şey şu: alimin diyor kaleminden dökülen mürekkep şehit kanından üstündür diyor. Ve bilim yapmayı emrediyor. Şimdi bilim yapmayı emreden bir din ve onu yaptığı zaman adeta ibadet yapacağını düşünen tabii ki o dinin mensupları ve ardından dünyanın dört bir tarafına İslam dünya ordularının girişi ve işte bu sözünü ettiğim dünyada işte bir anlamda Hristiyanlık skolastisizminin yok ettiği o antik Yunan eserleriyle İslam dünyasının bir anda bulunuşu, bulunuşu, buluşması ve ardından patır patır yapılan çeviriler. O çevirilerle birlikte bir anda o motivasyonla, yani bilime yönelik o motivasyonla, enerjiyle, bu sözünü ettiğim temel kaynakların buluşmasıyla ortaya devasa bir takım bilimsel buluşlar çıkmıştır İslam dünyasında. Çok önemli bilim adamları yetişmiştir. Bazı devlet adamları, bazı halifeler bilimi biliyorsunuz son derece desteklemiştir. Bunlardan birisi Harut, e, Harun el-Reşit'tir. Memun bunlardan bir tanesidir. Ve yine örneğin Antik Yunan'da başta Aristoteles olmak üzere Ahron'un, işte şeyin, Platon'un eserleri ve başkalarının eserleri patır patır Arapçaya ve Farsçaya çevrilmiştir. Ve sonra bir de bakıyorsunuz İslam coğrafyasının her bir tarafında bilimin ışıkları yanmıştır. Elkindiler, Beyruniler, ondan sonra İbn Sina'lar, daha sonra olmakla birlikte İbni Haldunlar, şunlar bunlar derken ve özellikle İspanya'da İbni Rüşd. Şimdi geldik Rönesans'a. İşte Rönesans, İslam dünyasının bu baskın ilerlemesine karşı Avrupa'da bilimi temsil eden din adamlarının İslam dünyasında bu gelişmeler neden oluyor, nasıl oluyor kuşkusu ve araştırmasıyla birlikte bir zamanlar reddettikleri o kaynaklarla buluşmuşlardır. Ama İslam dünyasında anlaşılmaz bir şekilde bir anda felsefenin dışlanmasıyla, içtihat kapısı kapanmıştır sözünün yaygın bir hal almasıyla ve insana yönelik, insana yönelik, insana yönelik doğrudan doğruya o dönemdeki müçtehitlerin, işte sen işte Tanrı'nın işte basit bir varlığısın, o hikmet alemine çok fazla kafa yorma. Fakihler var, onların yazdıklarından, çizdiklerinden hayatı kurgula yaklaşımları ve sözleri derken İslam dünyasında o bilimsel canlanışın ışıkları yavaş yavaş aşağı inmiştir.
Ve böylece yüzyıllar akmıştır. on dokuzuncu yüzyıl, on sekiz, on dokuzuncu yüzyılın ilk yarı, ondan sonra biliyorsunuz Rönesans, giremiyorum çok zamanım sınırlı, yerini aydınlanmaya bırakmıştır. Aydınlanmayla birlikte Rönesans önce insanın kendini tanıması, yeniden doğuş, dünyayı tanıması, aydınlanmayla birlikte aklın öne çıkarılışı ve hayatın temel akışında aklın ve bilimin uygulanması yönünde ortaya konulan irade derken on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında sanayi devrimi, buharlı motorların bulunuşu, buharlı motorların bulunuşuyla kas gücünün yerini artık buhar gücünün alınışı, ortaya çıkan kapital, üretilen mal ve bunların az gelişmiş toplumlara pazarlanması, pazar yarışları, yeraltı kaynaklarına ve yeraltı, yerüstü kaynaklarına duyulan ihtiyaç ve böylece bununla birlikte kabartılan vahşi kapitalizm, ırkçı kapitalizmi, kapitalizm ama aydınlanmayı, ondan önce de Rönesans'ı kaçırmış olan İslam dünyasının az önce anlatmaya çalıştığımız perişan görüntüsü. Peki bu nasıl yıkılır? Bu nasıl yıkılacak? Değerli arkadaşlarım, şundan emin olabilirsiniz. Ben Cumhuriyet tarihi uzmanıyım. Atatürk'ün düşüncelerini, Atatürk'ün yapıtlarını, söylev ve demeçlerini baştan aşağı satır satır inceledim. Onun temel yaklaşımı şudur. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. İslam dini akıl ve bilim dinidir. O nedenle son din olmuştur ve bizim dinimiz bu nedenden dolayı akla aykırı, bilime aykırı hiçbir şeyi ihtiva etmiyor sözleri Atatürk'e aittir. Kısacası hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir sözüyle Mustafa Kemal Atatürk bu sözünü ettiğim İslam dünyasının tarihsel geri kalmışlığının dar kalıplarını kırarak insanların önüne bir, insanların yani Türk ulusunun önüne bir Rönesans aydınlanma süreci, bir birey oluşturma, ondan yurttaşı yaratma, ondan ulusu yaratma ve böylece ulusal egemenlik ve demokrasiye yönelme gibi muazzam bir projeyi önüne koymuştur. Son sözlerim şu. Peki Atatürk'ün bugün İslam dünyasında yeri ne? İslam dünyası Atatürk'ü anlamadan, bilmeden eleştirmek ve dışlamak yerine Atatürk'ü yeniden keşfetmek zorundadır. Onu keşfettiğinde, onun temel öngörülerini yakaladığında şundan emin olabilirsiniz. Akıl ve bilime yönelecek, bireyin gelişimine, tabii ki bir, bireyin önce yani insanın birey olmasına, tebaa ruhundan sıyrılışına, bunlara yöneleceğini kabul edebilirsiniz. Bu da Orta Doğu'da ve İslam dünyasında var olan demokratik olmayan yönetimlere karşı uyanan halkların elbette bir mücadelesini gerektirecek ve önce kendi prangalarını kıracak ve oradan bağımsızlığa ve özgürlüğe yürüyecektir. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.